Merhaba arkadaşlar, bugün bu oyunu oynayacağız.
Hadi dikkat kapat.
Kısa ama nere autfair. Link atmayı bilmiyorum.
Emre ben nereye oturacağım?
Hemen geliyorum Allah. Allah.
Masaya çıkarım.
Hı, masaya çık aynen. Sen çık, çok güzel. Evet, kır.
Benim bana.
Arkadaşlar durun. Kardeşimin linkini aşağı atamıyorum. <laughs> Çünkü bilmiyorum atmayı. Adına Doruk Pro itfaiyeci koyacağım kesinlikle. Değil mi canım?
Hayır.
İtfaiyeci olsun Doruk abi.
<laughs> Arkadaşlar adamı yalan söylüyor. Adamı pro civciv koyacağım.
İyi motherfucker.
Sen söylüyor.
Hadi, hadi la işte bu. Acımak yok. Ne yapmıyorum lan? Bir altı yüz istiyor. Şuna yok, bu bin istiyor. Bu da altı yüz istiyor. Bu da sekiz yüz istiyor. <laughs> Nasıl paramızla bir şey yapamıyoruz. Hemen giriyoruz. Giriyoruz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün
Tipimi göstermek çok güzel. Ana ben diğer videomda tipimi gösterdim.
arkadaşlar arkadaşlar ben arkadaşlar ben video çekeceğim.
İnşallah şey yemeyiz, para yemeyiz.
Lütfen ona da abone olmayı unutmayın ya.
Çift namlu. Uf.
Arkadaşlar bro arkadaşlar bir sürü bir şey çekeceğim.
Kardeşimle video bilen çekebiliriz aslında. Çekeriz seninle Brawl Stars akşam. Allah Allah Allah, böyle bir şey. Hop, bak tek yiyorlar.
Bak bu iğrenç abi taramıyor bu. Seninki nasıl tarıyor öyle?
Abi ben özellik aldım, özellik. Çoklu atış diye. Silahla alakası yok.
Benimki de kötü abicim. Bu silahı önce ben çıkardım.
Baba Allah.
Bu harita en zoru.
Lazer de içinden çıkıyor.
Arkadaşlar bu arada bayağı zor. Sizi de unuttum arkadaşlar olduğumuzu.
Oh, ölüyordum lan.
Üçlü mermi.
Üçlü namlu mu? Onu öyle.
Zehir.
Ölüm zehri. Düşman parçalanıp patlar ve bir zehir etkisi bırakır. Ya kötüymüş.
Şifa.
Şifa dört yüz elli veriyor.
Şifa şifa.
üç yüz altmış dörtmüş. Bana neden dört yüz?
Zirveden ses ver Adana, zirveden selam. Size
Kapıyı kapat.
kapıyı kapatın. Şu kapıyı kapat. Şunlar lanet olası şeyleri kesiyoruz, canavarları.
Bak baya güzel abi.
Emre Özdemir abiden bir iki düzenek çalabilirim. Yani korku videoları falan gelecek ama ben geceler korktuğumda uyuyamıyorum. Ama sizin için böyle şeyler çekeceğim.
Arkadaşlar ben sizinle korku oyunları oynayacağım.
Aa bak, beraber online korku oyunu oynayabiliriz belki. Arkadaşlar şu, ben tabletten çekiyorum. Lütfen yani öyle şeyler yapmayın. Ha, kameram falan yok. İlerleyen zamanlarda olacak tabii ki. Benlik balon olsun. Lan ne oluyor? Yara bandı. Ay, çok da vermiyor, vermiyor ama neyse. Ne böyle altmış iki falan.
Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar.
Buraları kesiyoruz bekle.
Video bittiğinde videonun şeyine bakalım. Videoya bakalım.
Arkadaşlar bu çok zor ya, ben hiç sevmiyorum. Sen, ne yapıyorsun kardeşim? Baba bir tane vurabiliyorsun. Allah Allah Allah, sen nereden çıktın? Vallahi yine aynı yerde çıktı. Ceket çıktı. Oh. Hoştim hana, hoti hana. Of, vur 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 vur. İşte bu. Ya buraya boş boşuna koymuşlar.
Arkadaşlar ben sizinle oyun oynayacağım. Oyunun adını şimdi arkadaşlar oyunun adını şimdi size söyleyeyim.
Uuu, lan lan lan. Bu arada ben vurmuyorum arkadaşlar ha, kendilerinden vuruyor. Sadece zıplayıp yürüyorum. Özellik falan alıyorum.
Arkadaşlar vursanız çok zor olur yani. Baksana arkadaşlar bayağı zor. Siz şimdi bu kadar bizim güçlü olduğumuza bakmayın.
Aynen ya. Oh.
Bizde özellik var. Ama öldük.
Öldüm. Yok kaç dakika? Şu an daha beş dakika. Bir maç daha atarız bence. Arkadaşlar.
Emre, kamera bozuk olduğu için dondu.
Kendime şey yapayım mı? Yüzümü göstereyim mi? Ekranımı açayım mı?
Olur.
Bak şimdi ekran görüntüsü. Videoları böyle çekebiliriz ama çekemem. Bak şimdi.
Oldu.
Neredesin? Neredesin? Emre? Arkadaşlar ben sizinle korku oyunumu söyleyeceğim.
Ha, kameraymış.
Arkadaşlar sizinle korku oyunumu söyleyeceğim. Şeyde benim videomda oynayacağım.
Bakın. Cem, Cemre bakın.
İşte arkadaşlar çok korkmuyorum ben.
İşte bu baby. Ama ben bunu yakın zamanlarda yapacağım. Bakın Cemre bak. Cem hoşum bakın.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Çok tatlı. Neyse kapatalım. Kamera. Gerçekten.
Acı.
Açtınız yine. Aşk olsun.
Arkadaşlar.
Neyse bir maç atalım hadi.
Arkadaşlar.
Hadi. Çok konuşuyoruz. Biraz bekle dur. Konsantre olmam lazım. Konsantre. Bugün tam iki tane video attım. Emek var ama saygı yok gençler.
Arkadaşlar ne olur. Arkadaşlar ne olur kanal, kanalımın adını koyacağım. Kendi e,
Ha, açıklamaya koyacağım adını. Ha, aynen.
adını süper adını süper bebek koyacağım.
Belki
Arkadaşlar kanalımın adı süper bebek olacak. Ee, korku videoları falan çekeceğim. İzleyeceğiz. Gülme challenge falan yapacağız. Yenilirsem çikolata ekşi falan yiyeceğim.
sana da bu, o zaman sana da bunu yükleyeceğim.
Ben de zaten, zaten var.
Bu zaten tam. Ha, ben yüklemiştim önceden, doğru.
Var ama onu. Arkadaşlar size belki bunun adını söyle.
Aa, senin kanalında bir video vardı, hatırladım.
Hmm, ne? Aynen arkadaşlar benim videom var bir sürü. Fotoğraflarımı sileceğim. Şimdi ben galerim, arkadaşlar galerimdeki bütün her şeyi sileceğim hemen galerimdeki.
Bir gün bir yıldız olacağım var ya. O zaman göreceksiniz.
Öyle deme hiç abone olmazlar.
Tamam tamam özür dilerim lan. Allah Allah.
Arkadaşlar çok sıkıldım ve Emre osurmuş.
Hop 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 hop. Bir yalan atma. Arkadaşlar kuyruklu yalan. Harbi kuyruklu yalan.
He he. Arkadaşlar bir şeyi tek gözden daha iyi görürsünüz. Mesela bir kağıda dürbün şeklinde yapın daha iyi görürsünüz.
Hı hı, bir tane daha.
Sadece şansa abi dersin.
Sen abzersin. Asıl sen abzersin. Üf, bak bir sürü ateş yapacağız.
Arkadaşlar
Lütfen can veren kadın. İşte.
Arkadaşlar kanala abone olun lütfen ya. Emre hadi konuşmayalım da.
Al, ben de yoruldum.
Aa, reklam reklam reklam. Arkadaşlar geri geldim. Reklam bitti sonunda. Bir dakikalık reklam çıktı. Öyle bir şey mi var? Bak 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 bir şey söylüyorum bak. Vuruyor bak.
Deniz deniz yeşil.
Bir tane fazla canlı gelsin. Bak. Vuruyor, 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 vuruyor. Oh.
Kameraya bakın yeşil. Sonra
Yapma, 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 yapma.
da görüyor musun? Altın taşı atılıyor. Onun taşını ittirmiş. Taşla böyle böyle ittirmiş.
Abi ay, çıkartmayın şu canavarları. Doğup doğup duruyorlar. Aa, ne kadar geç yaparsak o kadar şey, bak birazdan yine gelebilirler.
Arkadaşlar son on dakika sonra video bitecek. Özür dilerim arkadaşlar. Merak Arkadaşlar kuzenimle ben belki yar arkadaşlar kuzenimle yarın zoba videosu çekelim.
Evet arkadaşlar da bekle Doruk.
Olur mu Cemre?
Isıt roketi mi, can çalma mı?
Zoba.
Can çalma. Çok iyi ya. Aha. Üçlü zıplama. Abi çok sıkıntılı ya. Abi imkansız ya. İmkansız.
Aşağıya inersem saçımı böyle yapacağım.
Saçımı bağlayarak belki videoya girerim.
Saçımı yapacağım.
Bye bye.